Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? İsveç güneyinde yer alan diyor. Bakın burada güneyin G'si küçük olacak. Yer alan Öresund Köprüsü'yle derken köprünün K'si büyük olup gelen ek ayrılacak. Bu da yanlış. Danimarka'ya bağlanır. Avrupa Birliği'ne, bakın özel isim burada doğru yazılmış. Gelen ek ayrılmış. Üye ülkeler arasında üçüncü büyük ülke olan İsveç'in yüz ölçümü ayrı yazılır. Eledim. 450.295 kilometre karedir. O zaman doğru yazılan C Avrupa Birliği'ne ifadesidir arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur dedi. 1. Madagaskar Afrika'nın güneydoğu kıyısında demiş. Burada arkadaşlar güneydoğu bitişik yazılır ara yön olduğu için yazım yanlışı var. 2. Animasyon çizgi filmle adı yaygınlaşan Madagaskar dünyanın dördüncü büyük adasıdır. Burada dünyanın dördüncü büyük adasıdır derken gezegen anlamında kullanılmadığı için dünya küçük yazılmalıdır. Yazım yanlışı var, gitti. 3. Muhteşem doğasının yanı sıra, bakın yanı sıra ayrı yazılmalıdır. Yazım yanlışı var, elendi. 4. Her yıl yerli ve yabancı birçok turisti ağırlayan Madagaskar 1960'ta bağımsızlığını ilan etti. Burada herhangi bir yazım yanlışı göze çarpmıyor ve yazım yanlışımız yok. Cevabımız Denizli sevgili arkadaşlar. Öncelikle bilgi kutusuna bakalım. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Ancak kısaltması büyük harflerle yapıldığı halde bir sözcük gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uyulmamasından kaynaklı bir yazım yanlışı yapılmıştır? A. TÜBİTAK'ın yazım yanlışı yok. Doğru getirilmiş. B. Uygulamalı öğrenimini BOTAŞ'ta yapmayı düşünüyor. Burada da yazım yanlışı yok. C'ye baktım. TDK den olması gerekirdi arkadaşlar. K demiyoruz biz, değil mi? Seslendirirken K şeklinde seslendiriyoruz bu harfi. TDK'dan tamam ama TDK diye okumuyoruz. TDK diye okuyoruz. Dolayısıyla burada getirilen ek hatalı. Dan yerine den getirilmeliydi. Denizli'ye baktım. MEB'in yaptığı müfredat değişikliği aşamalı olarak uygulanacak. Burada da yazım yanlışı söz konusu değil. Cevap Ceyhan. Bilgi kutusu var arkadaşlar. Önce bunu bir okuyalım. Bağlaç olan D daha ayrı, ek olan D daha bitişik yazılır. Bağlaç olan ki ayrı yazılır, ek olan ki sözcüğe bitişik yazılır. Mi her zaman ayrı yazılır. Kendinden sonra gelen ekler mi'ye bitişik yazılır. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangilerinin yazımı doğrudur? Bakalım 1. Buraya geldiğinde bizimle de görüşecekmiş. Burada yazım hatası yok. Dolayısıyla doğru. Bir kesin olacak. Cevapların arasında bir olmayanları elerim. Ceyhan ve Denizli gitti. 2. Sen değil miydin ben de geleyim diyen. Burada da herhangi bir yazım yanlışı yok. 2 kesin olacak cevapların arasında arkadaşlar.
Yani cevap 1 ve 2. Diğerlerindeki yazım yanlışlarını bulalım şimdi. 3. Diyelim ki, bakın buradaki ki bağlaçtır ve ayrı yazılmalıdır. Dolayısıyla yazım yanlışı var. 4. Zil çaldı mı? Bakın mı burada soru anlamı katmasa bile her zaman ayrı yazılıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla çaldığı boşluk mı şeklinde olmalı. Yazım yanlışı var burada da. Dolayısıyla cevabım A, 1 ve 2 olmalıdır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin yazımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede Osmanlı mutfağının sözü Osmanlı mutfağının şeklinde yazılmalıdır. Evet, çünkü yazım yanlışıdır arkadaşlar bu şekilde yazmak. Dolayısıyla küçük yazılması gerekiyor. Doğru. İkinci cümlede ayrı yazılan ki kendinden önceki sözcüğe bitişik yazılmalıdır. Bakalım. 2. Bu yemekteki lezzeti artıran. Evet, bu yemekteki bitişik yazılmalı. Çünkü bu bağlaç değil. Doğrudur. Eledim. 3'e baktım. Yani C'ye baktım. Üçüncü cümledeki ülkemizde sözü ülkemizde şeklinde yazılmalıdır demiş. Bakalım. Ülkemizde, bakın burada bağlaç değil. Nerede? Ülkemizde. Özellikle Diyarbakır'da geleneksel olarak pişirilir. Dolayısıyla bunu da eledim. D'ye baktım. Dördüncü cümledeki pek çok ifadesi bitişik yazılmalıdır. Hayır arkadaşlar. Pek çok ayrı, birçok bitişik yazılır. Bunu aklımıza kazıyalım arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Denizli'deki ifade yanlıştır. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı doğrudur? Bakalım. Klasik müziğimizin ustalarından Hacı Arif Bey, Bey'in B'si büyük yazılmalıydı. Yanlış. 1831 yılında dünyaya gelmiştir. Bu dönem Osmanlı Sarayı'nda, bakın Osmanlı Sarayı'nda derken sarayın S'si küçük olacaktı. Yazım yanlışı var. Batı müziği, bakın bu doğru yazılmış. Dolayısıyla cevabım C gibi duruyor. Etkilerinin belirginleştiği dönem olarak bilinir. Müziğimize önemli katkıları olan bestekarımız 1885 T, bakın Ş ile bitiyor 5. Buna D ile başlayan, D harfiyle başlayan bir ek gelmez. Bu sertleşmeye uğrar. T şeklinde olur. Yani buradaki ek şöyle olmalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yazım yanlışı var. Cevabımız C'dir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. 1. Keban Barajı Fırat Nehri üzerine 1965-1975 yılları arasında inşa edilmiştir. Buradaki nehir sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmalıydı. Yazım yanlışı var. A'yı eledim. B. Karadeniz bölgesinde dedi. Şimdi bölge özel bir bölge olduğu için bölgenin B'si büyük yazılmalıydı. Yazım yanlışı var. Gitti.
3'e baktım. Buzdan heykellerin yer aldığı sergi Ekim'in ilk haftasında açılacak. Ama hangi Ekim olduğu belli olmadığı için, sayısal bir ifade olmadığı için, yanında belli bir tarih bildirmediği için Ekim'in E'si küçük olmalıydı. Burada da yazım yanlışı var. 4. Kızılay Meydanı'ndaki AVM'nin boşaltılacağı söyleniyor. Burada herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözün yazımı yanlıştır dedi. Eşortman demiş. Burada eşofman şeklinde yazılmalıydı. Dolayısıyla cevabım A, yazım yanlışı olan. Diğerlerini de kontrol edelim. Entrika doğru yazılmış. Efektleri doğru yazılmış. Adaptör doğru yazılmış. A şıkkındaki eşofman ifadesi hatalıdır arkadaşlar. Cevap Adana. Bilgi kutusunu okuyacağız öncelikle. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Güzel, bunu biliyorum zaten. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. An, en, R, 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 I, ir, maz, mış, sıfat fiil ekleriyle kurulan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Buna göre hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır dedik. Bakalım. A. Dünya üzerinde bizim gibi konukseverliğiyle, bakın konukseverliğiyle derken şu son maddeye uyuyor arkadaşlar. Bitişik yazılmalıydı. R, R sıfat fiil 2 ile yapılmış birleşik kelime olduğu için. Dolayısıyla A'da yazım yanlışı var. B'de Sakarya Nehri doğru yazılmış. Ardından resmi bir kutlama günü olan mesela Beyaz Baston Körler Haftası etkinlikleri derken hepsinin ilk harfi büyük doğru yazılmış. Yine D'de bir festival adı olan Erzurum Kültür Yolu Festivali'nin ilk harfleri büyük yazılmış. Belli bir tarih bildirdiği için ay adı büyük yazılmış. Doğrudur. Cevap A. A'da konukseverliğiyle ifadesi bitişik yazılmalıydı arkadaşlar. Cevap Adana. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yoktur? Hemen yazım yanlışlarını okuyalım. A. Büyük harflerin kullanımı. B. Ki'nin yazımı. C. Birleşik sözcüklerin yazımı. D. D'nin yazımı demiş. Bakalım. Birçok insan Maymunlar Cehennemi. Bakın burada bir film adı olduğu için ilk harfleri büyük olmalı. A gitti. Filmini beğenmediğini söylüyor. Oysaki bitişik yazılır. Dolayısıyla ki'nin yazımıyla alakalı bir yazım yanlışı yapılmıştır. Kalıplaşmış olarak arkadaşlar oysaki bitişik yazılıyor. Devam edelim. Ben hem sürükleyiciliği hem de görsel muhteşemliği açısından filmi çok beğendim. Bir daha şöyle bir okuyalım. Gözümüzden kaçan şurada başta bir ifade oldu. Birçok kelimesi her zaman bitişik yazılırdı. Dolayısıyla C ile ilgili bir yazım yanlışı var. Fakat D'nin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı yok. Bu soru için cevabım Denizli.